Son dakika Beşiktaş transfer haberleri, sezon sonu ayrılacak. Beşiktaş, Trabzon'un eski yıldızından vazgeçmiyor. Son dakika haberleri, siyah beyazlılar, Süper Lig'e aşina golcüyü kadrosuna katmak için bir kez daha düğmeye bastı. Beşiktaş yönetimi Southampton'un teklifini reddeden Onuachu transferini bitirmek istiyor. Kartal, Süper Lig'e aşina olan santrfora imza attırmakta oldukça kararlı görünüyor. Son dakika haberi, yeni sezonun için transfer çalışmalarını şimdiden başlatan Beşiktaş, hücum hattına takviye yapmak istiyor. Siyah beyazlıların listesinde ilk sırada yer alan isim ise eski Trabzonsporlu Paul Onuachu. Beşiktaş yönetimi Southampton'un teklifini reddeden Onuachu transferini bir an önce bitirmek istiyor. Karan Kartal Süper Lig'e aşina olan santrfora imza attırmakta oldukça kararlı görünüyor. Southampton ile yeni sözleşme konusunda anlaşamayan Paul Onuachu Trabzon'un da listesinde. Pançeng'in haberine göre, siyah-beyazlı ekip, eski Trabzonsporlu Onuachu'yu kadrosuna katmak için yarışa dahil oldu. Haberin detaylarında, Beşiktaş'ın bu transferi gerçekleştirmek için somut planlarda devreye girdiği belirtildi. Bu sezon yirmi iki maça çıkan otuz yaşındaki santrfor üç gol bir asist katkısı yaptı. Beşiktaş Başkanı Serdal Adalı'nın da olumlu görüş bildirdiği Onuachu transferi için yönetim, İngiliz kulübüyle resmi temaslara geçti. Serdal Adalı, Southampton'ın ortaklarından Göztepe A Ş'nin de sahibi olan Rasmus Ankersen ile Onuachu transferine dair bir toplantı gerçekleştirecek. Nijeryalı oyuncunun mevcut kontratının son yılına girecek olması ise, olası bir transferde siyah-beyazlıların elini rahatlatabilir. Trabzon formasıyla Süper Lig'de yirmi bir, Türkiye Kupası'nda dört maça çıkan Onuachu, on yedi gol ve dört asistlik skor katkısı vermişti. Paul Onuachu'nun Türkiye'ye geri dönme isteği olduğu öğrenildi.